Evde abur cuburlar abiyle birlikte yiyeceksin, tamam mı anneciğim? Tek başına yemek yok. Anlaştık mı?
Yemeyeceğim.
Evet, tek başımıza yemeyeceğiz. Abiyle birlikte yiyeceğiz. Hadi gel içeri gidelim. Geldik. Abiye sürpriz yapacak.
Gel.
Sıraç abisine abur cuburlar aldı. Bunu da alalım. Gel bakalım.
Şimdi bakıyor.
Bak sen mi? Dur sana yardım edeyim. Sıraç şimdi abiye ne diyeceğiz, tamam mı biliyor musun? Sürpriz diyeceksin, tamam mı anneciğim? Bakalım abisi açacak kapıyı. Sürpriz. Miraç. Miraç. Biz geldik. Annem bak sana kardeşin sürpriz aldı. Sürpriz geldi. Gel içeri gidelim de bakalım. Sıraç ayakkabın bile çıkmamış. Gel buraya çabuk. Gir gir. Ayakkabını çıkartmadık anneciğim.
Anne, bu ne be?
Çıkartalım. Evet anneciğim, Sıraç sana sürpriz getirdi abisi.
İyiymiş mi?
Bir şeyler aldı. Bakalım neler almış Sıraç abisine. Poşeti şimdi birazdan açacağız. Acaba neler var poşetin içinde? Şimdi biz Sıraç'ın elini yıkadık. Ayakkabılarını üstünü falan çıkarttık. Anneciğim abur cubur poşetin nerede? Al gel bakalım abur cubur poşetine. Getir bakalım, salona geçelim. Geç Miraç, bak abisine neler aldı Sıraç bugün marketten. Bakalım neler varmış. İpliğin mi çıktı? Gel bunu bir yerine takalım. Tamam işte oldu. Hadi abur cubur poşetini açalım çocuklar. Çok merak ediyorum içinde neler varmış acaba. Gel bakalım Miraç. Abine neler aldın göster bakalım. Abine çileklisini mi abiye veriyorsun? Çikolatalısı Sıraç'ta, çileklisi abi de. Başka neler var ya poşette? Dökelim mi çocuklar?
Peki.
Bakalım başka neler varmış. Bunlar <laughs> varmış anneciğim. Sen çok az almışsın. Evet, o diğer aldıklarımız nerede? Şekerler falan vardı. Şekerle jelibon vardı. Nerede onlar Sıraç? Cebimde kaldı herhalde.
Nerede?
Cebimde kaldı anneciğim. Şeker ve jelibon. Bekleyin, onları da getireceğim. Bekleyin şimdi hemen geliyorum. İşte şekerler burada ama jelibonları düşürmüşüm çocuklar. Jelibonlar düşmüş. İki tane de şekerimiz vardı. Düdüklü şeker aldık Sıraç sana abisi.
Ama böyle korna çalıyor bir tek.
Evet anneciğim, korna çalıyor anneciğim o. Düdüklü şeker. Düdük çalıyor.
Bana ver.
Birisi senin, birisi abinin zaten. İki, iki tane aldık ya değil mi anneciğim? Birer tane birer tane.
Sen bunları nereden buldun?
Anneciğim markete gittik kardeşinle.
Ya bunu bulursun da şunları bulamaz.
Anne.
Yeni gelmiş markete, biz de hemen aldık Sıraç'la birlikte.
Kornamızı açar mısın?
Tabii açarım anneciğim. Şimdi bunu açarım, yersin tamam mı?
Bir de bunu da bulamaz. Kornamızı açar mısın?
Tamam açayım da ye anneciğim.
Tek yapacağım ben.
Tamam bölüştük değil mi? Sıraç razısın bölüştüğüne.
Bu albüm düdüğünü aldım.
Bunlar Sıraç'ın arkadaşlar. Bunlar da Miraç'ın.
A, deneyeyim mi?